Gene Barbie gibisiniz diye başlayalım efendim. Neler söyleyeceksiniz? Bugün özel bir etkinlikteyiz.
Evet, bugün özel bir etkinlikteyiz. Gliss için hep bir aradayız. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Benim için gerçekten özel bir kampanya oldu. Prag'da çok inandığım bir yönetmenle çok güzel bir film çektik. Gliss bu süreçte bana çok değer gösterdi bu kampanyanın her aşamasında. O yüzden ben de bugün herkesle, sizlerle filmimizi paylaşıp bir arada eğlenmek için buluştuğumuz bir günde. Çok mutluyum.
Efendim hemen saçları sormak istiyoruz. Işıltılar atılmış. Daha da bir açılmış renk. Neler söyleyeceksiniz? Çok da yakışmış diyelim.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Hı hı.
Çok kibarsın. Evet, birazcık böyle bir minik bir değişiklik yapmak istedim.
Hı hı.
Birazcık böyle bir aydınlandı saçlarım.
Kenan Bey ne dedi efendim bu değişikliğe? Onun yorumu da çok önemli.
O çok beğendi.
<laughs> Hı hı.
Teşekkür ederim sorduğunuz için.
Peki efendim hemen şunu da sormak isteriz. 2 gün önce biliyorsunuz ki Bihter'in ölüm yıl dönümüydü. <laughs> Her sene olduğu gibi mesajlar gelmeye hala devam ediyor mu diye soralım.
<laughs> Tabii ki her sene bir sosyal medya etkileşimi oluyor.
Hı hı.
Bihter herkesin olduğu gibi benim de kalbimde. <laughs> Yani Bihter benim aslında kariyer yolculuğumda en ikonikleşen saç modellerimden birine de sahip olan karakterdir. O yüzden bugün burada olmamda onun da mutlaka katkısı vardır diye düşünüyorum.
Efendim gene yaz ayı geldi ve ekranlarda gene Aşk-ı Memnu fırtınası esmeye de başlıyor. Bunun için neler söyleyeceksiniz? Artık kültleşmiş bir dizi oldu. Yenisinin bir filmi çekilecek diye söylentiler var ama sizin de kulağınıza geldi mi, size böyle bir teklif var mı?
Ve devam edip hemen çekilen de bir Aşk-ı Memnu vardı.
Evet, de
Evet.
Onunla ilgili de tekrar yorumunuzu alırsak.
var.
Hani
Yani klasik metinler tabii ki tekrar tekrar yorumlanacaktır.
Hı hı.
Aşk-ı Memnu çok önemli bir roman. Artık şey gibi üretilen her şeyi ben her zaman destekliyorum. Çünkü ben de son filmimde Caner ve Mehmet'le çalıştım aslında, Bihter'in yönetmenleri. Birazcık onlardan, onların bakış açısıyla aslında estetik açıdan neler anlatmaya çalıştıklarını dinlediğimde filme bakış açım benim için daha da derinleşti.
Hı hı.
Zaten daha önce konuşmuştuk, yani oyuncu arkadaşlarımın hepsi benim arkadaşlarım ve çok seviyorum, destekliyorum.
Hı hı.
Ve yeniden adapte edilirse, yeniden uyarlanırsa tabii ki izlemek isterim.
Hı hı.
Çünkü bizim düşünemediğimiz bambaşka bir bakış açısıyla yeniden aynı metni yorumluyorlar ve romanlar ve hikayeler bu şekilde yaşıyor. Yüzyıllarca böyle yaşıyor.
Hı hı.
O yüzden ben de onlar adına heyecanlıyım.
Efendim ekranları özlediniz mi? İlk öncelikle televizyonu. Uzun zaman oldu aslında baktığımız zaman ama ne düşünüyorsunuz bu konuda? Sizi cezbeden bir proje daha gelmedi mi?
Ben zaman zaman projeler okuyorum.
Hı hı.
Ama Açıkçası artık bu sürelerle ve sansürle birazcık televizyonda dizi çekmeme kararımı hala uyguluyorum.
Hı hı.
Çünkü hepimizin yaratıcı enerjisini açığa çıkaramadığı bir çalışma düzenine dönüşüyor. Bir noktadan sonra herkesin hayatta kalmakla, uykusuzlukla, soğukla, bazen uzun süreler aç kalmakla mücadele ettiği bir böyle bir psikolojik dayanıklılık testine dönüşüyor. O yüzden ne mutlu ki seçme şansım var. Son yıllarda platformlarda diziler ve filmler yapma imkanı da buluyorum. O yüzden kendi jenerasyonumu şanslı buluyorum. Ama bir süre daha <laughs> yani ekran, yani bir ulusal kanallarda dizi çekmeme kararım devam ediyor.
Dijital
Koşullar düzelmediği sürece ekranlarda, televizyon ekranlarında olmayacağınızı artık net bir şekilde de söylüyorsunuz galiba efendim.
Yani yeniden Hatırla Sevgili gibi, Aşk-ı Memnu gibi o özgürlükte istediğimizi çekebileceğimiz hikayeler olana kadar, o koşullar oluşana kadar evet.
Evet. Hı hı. Burada en çok, çok özür dilerim. <laughs> Evet.
Ters tabii.
Burada en çok aslında Kenan Bey birazcık üzülüyor efendim. Sizi ekranda görmeyi çok da istiyordu.
<laughs> Evet, oldu.
Bu kararınızda vazgeçirmek için uğraştı mı Kenan Bey de?
Ya o bana, onun şöyle bir argümanı var. İşte en güzel yıllarındasın, en güzel yaşlarındasın, olabildiğince çok şey üretmen, çekmen gerekiyor.
Hı hı.
Yani o böyle onu sonsuzlaşmak gibi görüyor o anları.
Hı
O yüzden o hep beni bu argümanla motive ediyor. Ama ben de hikaye anlatımının önemine, özgürlüğe, prova yapabilme fırsatına, düşünebilmek için zaman tanınmasına, böyle şeylere çok önem gösteriyorum. Çünkü ancak o zaman seyirci için değişik, onları heyecanlandıran, kalp çarptıran, sürükleyici bir hikaye anlatabiliyoruz.
hı.
O yüzden daha önce çektiğim şeylerin benzerlerini yaptığım zaman inanın seyirci de mutlu olmaz.
Hı hı.
<laughs> O yüzden ben özgür olanları tercih ediyorum.
Siz efendim ekrana çıkmayınca Kenan Bey de sizi sahnelere çekmeye başladı aslında baktığımız zaman. En son stüdyodaydınız. Bir albüm hazırlığı da vardı ama bu albüm bir türlü çıkamadı. Neden?
<laughs> Bazı tabii teknik sebepleri de var. Ama yani çıkamamasının, işte şarkılar, lisanslar tamamlanması, biraz şirketlerle yapılan görüşmeler, dağıtımcı anlaşmaları falan gibi benim dışında teknik süreçler de var.
Hı hı. Hı hı.
Biraz tabii ki Türkiye'nin ve dünyanın yaşadığı gündeme göre böyle doğru zamanı beklemek gibi kaygılarımız da var. Takdir <laughs> edersiniz ki. Az kaldı. Yani biz bu yaz albümü yayınlamayı hedefliyoruz. Aslında 2 tane videomuz da hazır.
Hı hı.
Ama olabildiğince çabuk <laughs> artık paylaşacağız.
Efendim biraz da aslında özel hayatınızda çok merak ediyoruz. Evdeki Kenan Doğulu ile evdeki Beren Saat nasıldır? Ne farkları vardır?
Yani şimdi bizim bakış açımızdan biz zaten her zaman evde en şeffaf hallerimizle ilk günlerden beri hiçbir zaman ego sürtüşmeleri yaşamadan bir ilişki ve iletişim kurabildiğimiz için sizin tanıdığınız personalarımızdan farklı olacaktır muhakkak. Ama biz her şeyin artık dengesini kurduk, gerçekten 13 yıl oldu ve işimiz, zamanımız, alanımız, konsantre olmamız gereken süreler, o alanları birbirimize tanımamız. Hem birbirimizin çok yakınındayız hem de birbirimize alan tanımak açısından saygılı bir mesafedeyiz. Ancak böyle bir denge kurulabiliyor. Ama her zaman birbirimizden bir şey saklamadan olabildiğince dürüst, birbirimizin yaratım süreçlerini desteklediğimiz bir ilişki içindeyiz.
Efendim mutfağa girer misiniz? Kenan Bey'le de birlikte olsa. Kenan Bey'in en sevdiği yemek nedir? Siz ne yaparsınız? Veya Kenan Bey de size mutfaktaki hünerlerini sergiler mi?
Kenan'ın en sevdiği yemek çok zor. Ya Kenan'ın hayatında şöyle bir şey var. Annesinin damak tadı, annesinin ve teyzelerinin. Orada çıta öyle bir yerde ki o asla mücadele edemeyeceğiniz <laughs> bir yerde. O yüzden ben şimdi Kenan'ın en sevdiği yemek şudur desem akşam ona sorsanız başka bir şey söyler büyük ihtimalle. Ya çok lezzetli, çok keyifli bir şey yemek yemek bizim hayatımızda. O yüzden de tabii ki benim yemek yaptığım zamanlar da oluyor ama çok ağırlıklı değil.
Hı hı.
<laughs>
En son hangi yemeği yaptınız efendim? Veya Kenan Bey de yemek yapar mı?
Ya biz galiba daha çok kahvaltıları beraber hazırlıyoruz. Yani birlikte paylaştığımız zamanlar ve birlikte hazırladığımız öğün kahvaltı oluyor.
Hı hı.
Ben en son ne yemek yaptım? En son çorba <laughs> yaptım.
<laughs> Yorumu ne olmuştu Kenan Bey'in efendim? Ulaşamayacağımız bir çıtada dediniz ama.
O takdir eder, fikirlerini de söyler, takdir eder. Ama o hani hayatının yemeklerini yakalamak konusu o birazcık böyle hani aileden kalan bir damak tadı biraz. Biraz da böyle şey bir yakalanamaz kişiye özgü anlamında da bir damak tadı olduğu için orada öyle bir şey var. Serpil tabii ki çok iyi yemek yapar gerçekten, o yüzden yakalanamaz bir çıta.
Evet, Kenan Bey'in mutfak meziyetleri var mıdır efendim? O da sever mi yemek yapmayı, size hazırlamayı? Ya da en son size ne yemek yaptı, ne hazırladı?
<laughs> O çok iyi yemek yer. <laughs> İşte böyle. Tamam o zaman konumuzdan da çok dışarıya çıkmadan. Çok teşekkür ederim.